Hava oldukça rüzgarlı. Birkaç gündür de yağmurlu. Doğadan bir şey gelmiyor. Şu an bunu da sağacağız. 3 yaşında bir damızlık. Hala 2 katını zorluyor. Aşağı bir bakalım. Tam 3 yaşında binlerce ana arı üretildi. Yani gelip transfer yapanlar, kendi ürettiğim 3 yılın içinde en az 1000'e yakın farklı kişiler tarafından da bu arıdan ana üretildi. Bakalım daha yaşıyorsa eğer. Eğer yaşıyorsa sezonun şu sonundayız ve hala yavru alanı harika. Oyuncak yüzüğü bir tane bile yok. Tam 3 yaşında. Harika. Hala pes demiyor. Burada yaklaştır şuna böyle. Tam 3 yaşında.
Kıyamadım. 4 dadan çıtada bıraktım bu arıyı. Şimdi damızlık farklı bir şey arkadaşlar. Damızlıklardan damızlık adayları üretmek farklı bir olay. Damızlıktan damızlık üretmek bambaşka bir olay. Şu gördüğünüz arı bu yıl kullanmamış olsaydım, sezonun başında vermiş olsaydım parayla güç yetilecek bir ana değil. Olabilecek maksimum denemelerden geçmiş bir arı. Bundan en az 3 tane önümüzdeki senenin damızlığı var. 5-10 tane damızlık adayı var. Onun üzerinde yine aday adayımız var. Bu yılda ürettim bunlardan. Ama kan değiştirmem gerektiği için devre dışı bırakmak zorundayım. Hayatımda ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Olay satış matış değil. Eğer aranızda suni dölleme yapmasını bilen arkadaşlar varsa ve ellerinde de uygun materyalleri de varsa erkek olarak kullanmaya, şu arı için benimle irtibata geçebilirler. Normalde kafasını sıkarım 3 yıldan sonra asla kimseye vermem. Verirsem de çok yüksek bir meblağa veririm. Ama bu yıl kullanımda olduğu için sezon başında veremedim. 3. yılı. Hala dört dörtlük gidiyor. Hala 2 katlık ballığıyla 4 dadantıyla gidiyor. Dediğim gibi ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Türk arkadaşlara diyelim. Aranızda suni dölleme yapmasını bilen arkadaşlar varsa %100 üzerinde garantili bir damızlık. 3 yaşında elzem bir ana. Dediğim gibi normalde sezonu bitirdiğim 3 yaşındaki bir damızlığı, hani yaşam ömrü de kısa olacağı için bir tek izolelerde falan kullanılır. Bir boy üretilir erkek hattı olarak. Aksi takdirde de prensip olarak kafasına sıkarım. Ortadan kaldırırım. Ama bu sezonda gerçekten kıyamıyorum şu an bu arıyı ortadan kaldırmaya. Uygun bir kişi buldum, verdim, verdim, vermedim. Buna bir bölme yapacağım ve kendi halinde kendi kendine ölmesini bekleyeceğim. Çünkü gerçekten çok çok yüksek boyutta bir damızlık arı. Harika.
Yani bine yakın bu arıdan ana arı üretilmiştir. Damızlık adayları, damızlıklar üretilmiştir. Dediğim gibi kimse yanlış anlamasın. Daha bugüne kadar hayatımda ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Dediğim gibi yani sezonu çıkarır çıkarmaz önümüzdeki yılı bilmem. Ama suni döllemeyle arası iyi olan arkadaşlar, eğer %100 garantili bir damızlık istiyorsanız ve hayatınızda da daha hiç 3 yaşında bir damızlığa sahip olmamışsanız bir şekilde benimle kontağa geçin. Şunu hayırlı bir kapıya inşallah bu yıl vereceğiz. Bakalım kime kısmet olacak. Dediğim gibi özellikle bu sezonda suni döllemeyle ana arı üretebilecekler sadece arasın. Çünkü onların şansı biraz daha yüksek. Yani bu sezon bir şey üretebilmek için. Onun için o arkadaşlar kontağa geçerse yardımcı olmaya çalışacağım. Tabii ki aralarında layık olanı seçeceğim daha büyük ihtimalle. Yakın arkadaşlarıma da bir ayrıcalık tanıyorum bu konuda. Çünkü tanıdığım üreticiler. Bu da böyle bir bilgi olarak bugün size aktarıyorum. Kendinize iyi bakın. Ben sağıma devam etmem gerekiyor şu anda. Hatta üst katı alalım. Aynı zamanda görmüş de olurlar. Gerçek bir damızlıktan rüzgarlı havada kapalı bir haftadır. Nasıl bir arıymış? Görme fırsatı vereyim size bir. Şey demeyi unuttum tabii. <laughs> Arı Buckfast. Tamamen kendi ıslah ettiğim bir arı. Hiçbir menşeye bağlı değil. Sıfırdan ürettiğimiz bir arı. Yani kimsenin taklidi falan değil. Köken olarak da %100 Anadolu'lu. Korkma, yaklaşabilirsin. Çünkü bu arı vurursa eğer bir tane bile bu işi bırakırım.
Hani dediğim gibi şu an hava bir haftadır çok kötü ve bu arı gördüğünüz gibi gram getirmemiş bir haftadır. İçeridekini yiyor. Olabilecek en yüksek streste hayvan yani. Şimdi bunları sağdıktan sonra yarın ya da öbürsü günü getirip boş kasamızı üzerine indireceğiz. Şöyle yaklaş. İnsancıl bir arı. Hiçbir sıkıntı yok. Şu an yukarı tırmanıyorlar. Ağzını kapatmak zorundayım çünkü aşırı bir yoğunluğu var. Bir katı da aldığımız için işimize de devam etmek zorundayız. Herkese iyi günler. Az önce gösterdiğimiz 3 yaşındaki damızlığın 2 yaşındaki kızı bir katı alınmış. 4-3 katı duruyor hala. Bu onun kızı 2 yaşında ve bu yıl ciddi bir sayıda ürettiğim bir arı. Yani bir 400-500'ün üzerinde 4-5 kişi tarafından üretildi. Hem ters hem düz çıtalarda denendi. Artı dadan, sadan, Einheitmaßlarda da farklı çıta ölçülerinde de denediğim bir arı. Durum bu. Şimdi bunun da bugün bir katını almaya çalışacağım. Fazla incitmeden. İyi bak şimdi ben silkelerken düşenlere biraz yaklaş. Kalkacak mı kalkmayacak mı? Bakın az önce damızlıktan kalkıyorlardı tek tük. Bu onun kızı.
Şu an görünürde önümüzdeki yılın en favori arılarından birisi sadece. Bakın bir boy salladım. Giden gitti. Üstünde kalanlar. Şimdi şuraya düşüşünü çek bana. Kalkacak mı, kalkmayacak mı? Şimdi 5 dakika önce bunun anasını izlediniz. Şu an bu da kızı. Belirttiğim gibi damızlıktan damızlık adaylar üretmek farklıdır. Adaylar üretmek farklıdır. Damızlıktan damızlık üretmek bambaşka bir olaydır. Eğer bugün sıra gelirse 3. jenerasyonunu da gösterebilirim. 2027'nin kullanılacak materyali birisi. Çok ilginçtir değil mi? Bilmiyorum yani. Daha önce rastladınız mı? Hani kalkmıyor. Hava ne kadar rüzgarlı da olursa olsun. Bakın en yavrular bu üçte. Tamam mı? Yani bu üç şu anda arkaya çekmişim. Buradan gidiyorum. Kalkarsa diyecek bir şey yok. Olay bu. Bakın bu pamuk yavru değil, işçi, bakın kanatları havada. Ha, bu işlerin hileleri de çoktur yani.
Hava 2-3 gündür kötü gittiğinden dolayı, hatta 4 gündür. Bugün hariç hiçbir uçuş yapmadı. Bugün de 2 saattir. Sadece Allah'a şükür zaten bal sezonu da değil. Doludan dolayı uçtu gitti. En azından tek sevincimiz kışa hazırlamak için sezonu erken bitirebilmemiz. Yani bu havalar şimdi kötü gitmeseydi bu bal asla asla kurumazdı. Kurumayınca da çok büyük bir rezalet. Yani seni Ağustos'a kadar sarkıtabilir. Onun kuruması. Şu an yani çıtalar yarım dolu hiç umurumuzda değil. Kuru olması önemli olan ve bir an önce katlardan kurtulup bölmeleri yapıp yeni bölmelerimizi alttaki anaları kışa hazırlamak. Yani moralim ondan yerinde. En az bana bu yıl bu sezonu erken bitirmem için 25 gün zaman kazandırdı bu 4 günlük havaların kötü gitmesi. Yani bir hafta önce ağlıyorduk. Dolu vurdu, bal gitti diye. Şimdi de tam tersi, yarım yamalak olan balları çıkarıyor bilme sevincimiz var. Ki bari sezonu erken kapatalım ki ne başka işlerimize bakabilelim diye. Çünkü bu sabah ya da öğlen bir video çektim, canlı video. Aynı anda bir yanda da ana arı taşıyoruz. O işimiz devam ediyor. Arada bal sağıyoruz. Yani normalde aynı anda kuluçkalığı da ayarlamış olmanız gerekiyor. Gel bir çek bakalım kızları. Şöyle bir olay var mı? Yerdeki otları çek bakalım rüzgar nasıl esiyor. Belki bana bakınca fark etmiyorlar. Ve arıya bakıyoruz. 2 yaşında ve bu yıl mümkün olduğu kadar üretip piyasaya sürdüğümüz arılardan bir tanesi. Kamerada herhalde tam net de gözükmüyor ama şuradan böyle alalım bir tane. Sıkıntı boş katları indirmeden, bu bir erkek çıtası. Yani erkek değil de kara kovan. Daha yavru atılmamış bir çıta. Kara kovan diye ama bal olmadığı için maalesef bu çıtalar boş. Diğer normal çıtalarda tek tük var da bunlar boş. Şu normal bir çıta. Gördüğünüz gibi.
Eğer yoğun bal olmazsa bu kara kovan çıtalarını koltuktan bırakıyoruz. Çünkü zaten bunlara kolay kolay bal koymayacak. Diğerlerini tercih edecek. Böyle normal şifalı nefesinizle üflersiniz. Kendi kendine aşağıya iner. Yarın boş kasalarımızı bulursak alttaki katlarını da indirip arımızı maksimum maksimum 4 günde kışa hazırlamam gerekiyor. Bu olay da böyle. Yetiştirirsek bir yaşında, yani geçen yıl aynı anaç damızlıktan üretilmiş aday adaylarını da gösterebiliriz. Otomatikmen yani her birinin de babası farklı olmuş oluyor. Yine iki serinin devamı. Şu anda gördüğünüz yine aynı anaç Buckfast'ın 3. jenerasyon damızlık aday adayı. Geçen yıl üretilmiş, bu yıl performansına bakılmış. Üçüncümüz de budur, 1 yaşında. Hani 2 yaşındakiler elzemdi bir önceki videoda yine. 1 yaşında olanlar, yani geçen yıl Haziran'da üretilmiş olanlar da bunlar. Bir o kadar yine elzemler. İşte yani düzgün ıslah, temiz kan böyle bir şey demektir yani. Öyle insanı bir iki jenerasyonda yolda bırakmaz. Ve bunlar da öyle kendi kendine olan bir şey değil yani. Bir başkasından bir materyal aldığınızda, tabii siz de şu anda aynı durumdasınız. O insanın size verdiğiyle yetinmek zorundasınız. Islah kanunlarına göre de damızlıklar farklı farklı olur. Bir jenerasyon kullanabildiğiniz, iki jenerasyon kullanabildiğiniz, çok çok da nadir olan Aydın Kocaman'da olduğu gibi, bunun bütün Avusturyalı arkadaşlarımız da bilir. 3 jenerasyon üretim yapılabilir. Ama bu 3 jenerasyon dediğim de öyle damızlık elde etmek için diyoruz yani. Bu normalde 10 jenerasyon gider daha. O kadar iddialıyım yani.
Yani sizde izole olmadığı için maalesef böyle bir iddianız yok. Bunun için hatta ben en baştaki videoda dedim ki ne, bu tür işlerle ilgilenen de varsa suni dölleme falan yapan arkadaşlar ilgilensin diye. Bakın mesela 2 yaşındaki damızlıklardan ben kendim de heyecanlanıyorum. Ama işte bu da 1 yaşındaki şu ananın, şu 2 yaşındaki kızı, bu 1 yaşındaki kızı kaçıranlar için tekrar ediyorum. Bakalım bunda bir havalanma olacak mı? İlk 3 çıtayı geçtik, açık olanları. Çıtanın üzerine atıyoruz. Kral o. Bakın gördüğünüz gibi pamuk yavru atmıyoruz, işçi arı atıyoruz. Şimdi bu üçüncü jenerasyonu. Gördüğünüz gibi belki peteklerden bakıp heyecanlanıyorsunuz. Damızlık değeri biraz düşük. Heterozit oranı, azmanlık oranı biraz yüksek. Bunu da size bu sürprizini yapayım yani. Damızlık seçiminde bu tür şeylere çok dikkat edeceksiniz. Yani şu arada azmanlık olayı oldukça yüksek. Ama bundan işte bir jenerasyon daha ürettiğimizde işler bambaşka bir hale de alabilir. Yani 3. yılına kadar işler değişiyor. Yani Mevla'nın işleri işte. Tam 3 gün bal geldi. 4. günü dolu indirdi. Böyle bir şanssızlığımız oldu bu yıl. Yani şu arı hem geriye vurdu yata yata. Aşağı yukarı dolumuz kaç gün oldu bilmiyorum da şu an hatırlamıyorum. Sosyal medyada paylaşmıştım.
Yani sezonu %30'unu çalışarak %70'ini pas geçti. Şu arıya sadece bir hafta lazımdı. Yani diğer arılarımız da yani o şekilde bal konusunda toplam hedefimin %30'unu maalesef elde ediyorum. <coughs> Hani bazı arkadaşlar diyor ya, gel içini de şöyle bir çek taşıyor. Tamamdır. Bazı arkadaşlar diyorlar ya işte hani damızlık üreten bal üretmez falan fistan. Yani böyle bir saçmalık dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Normalde benim bal kazancım damızlık kazancımın %30'una %40'ına tekabül etmez. Ama eğer bir damızlık üreticiyseniz mecbursunuz bal üretmeye, <laughs> veri lazım elinizde. Bal olmazsa nasıl damızlıkçı oluyorsunuz? Benim aklım, fikrim, mantığım yetmiyor. İşte onlar da bir yanda haklılar. Birinden alıyorlar. Onun vebali günahı da onun boynuna diyorlar. Devam üretiyorlar. Ve bu şekilde diyorlar ki biz damızlık üretiyoruz. Tamam da bu damızlık üretmek bu kadar basit değil ki. Yani birinden alıp devam üretip yok ben damızlık üretiyorum, bal üretmiyorum diye öyle bir dünya yok. Yani o zaman peki sen bal üretmiyorsan, iyi bir arıcılık geçmişin ve tecrüben yoksa, bir kişiden damızlık aldıysan reklam üzerine, bir Alman'dan, Fransız'dan, İtalyan'dan hiç fark etmez. Peki adama sormazlar mı? Yani sen o damızlığı alırken hangi tecrübenle aldın peki? Yani o da bir marifettir. Ona da karşı değilim. Yapılabilecek bir şeydir. Ama bir insan kendim üretemiyorum, başkasından aldım, çok ünlü birinden aldım, ondan damızlık adayları üretiyorum dediğinde bu adama sorulur. Hangi tecrübeye göre sen bu damızlığın damızlık olduğuna karar verdin? Senin kendinden ne kattın ona? Onun damızlık vasfını taşıdığına dair. Neyse, bu da üçüncümüz olsun. Bugünlük son olsun. Bunların üçünü de mümkün olursa peş peşe bu videoları aynı karede paylaşalım ki üçü birbirinden bağlantılı olduğu için bir anlam çıkarabilirsiniz diye. Tırıvırı işlere devam. Herkes kendine iyi baksın.